Sizlerle birlikte Wednesday'nin bir şu arkadaşı pembe olan var ya, onun hikayeni yapacağız. Hadi başlayalım. Wednesday. Bana yaklaşma çünkü sen pembe giyiyorsun. Oh. Tamam. Pardon. Günaydın benim yarısı. Bir daha da. Bir tane daha mı yapacağım? Hayır. Evet. Ha. Arkadaşlar şimdi Wednesday'nin elisi bir tane el arkadaşı vardı. O yoktu ya. O vardı. Onu yapamadım ama. Pardon. Wednesday yatayım. <laughs> Hayır, pembeyi sevmiyorum. Ama ben seviyorum. Heh, o burası çok soğuk. Çok soğuk. Hı. Bana nerede bir şey yapmış. Çok sevdim. Ben de şey. Nasıl çok pembe seviyorum. Gözlerimi kapatayım. Böyle işte. Aa. Çok güzel. Nasıl etmiş?
Kapatayım şunu. Wednesday yaklaşma bana. Wednesday. Çok pembesin. Ama olsun. Düştü. Alo. Ay, Wednesday var. Alo. Alo. Sen niye bunu? Sen niye bunu? Yanlışlıkla elim oraya. Senin WhatsApp'ını giymiş. İşte hadi. Ya, hemen çabuk da yattı. Merhaba, ben burasının sahibiyim. Ben demedim mi telefon yok burada? Yok, hencim hayvan. Ver ona, vermeyeceğim. Pembe olmaz. Kim arkadaşıma? Hey sen. Ben dedim siyah ya. Burada siyah yasak. Hı. Hı. Teşekkürler Wednesday. Bir şey olmazsa. Ben parmağı yemişim. Bak yeniden korkmadan. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Sen iste. Wednesday. Wednesday. Gezmeye çıkalım mı? Bir düşün. Hı hı. Yarasam da gelsin. Yok her yeri şey güzel güzel tam yüzüme çarpar. Aa, bak düştü zaten. Tamam.
Sen de şuradan. Çok mu soğuk? Gel. Geldi. Hı. Ah, ne oldu? Ben buraya bakmam. Bakayım. Oh. Hı. Siyah mı? Evet siyah. İyi tamam, çok güzel. Ece niye gelmiyor? Ece gelsin işte. Çok çok oldu, çok çok. Ece de kim? Ben de bilmiyorum. Hı. Ben şu videoyu izleyeyim. Çok güzel ya bunlar. Bir dakika, bu Ece. Hı? Nasıl? Al. Hı? Hı? Bilmiyorum. Bence sen onu izleme. Neden? İzleme izleme umarım. Burada siyah şey vardı çünkü sen siyah. Sevmiyorsun. Siyahı. Evet. Yok siyah. Ha, tamam. O vardı. Tamam. Bir dakika. Ece'yi biliyor musunuz? Sen kimsin? Ben öğretmeniyim. Bir dakika lan.
Biliyoruz, biliyoruz. Aa, nerede? Bilmiyorum. Ama ben biliyorum. Nerede? Almanya'da. Of. Bugün çok önemli bir oyun var ya. Gerçekten mi? Evet. Hem bazen benim çok uykum geliyor, beni uyandırıyor. Biz öğretmeni olabiliriz, evet. Aa. Tamam. Hadi gelin. Tamam. Tam burası mı? Göstereyim ben. Göstereyim bunu dur. Evet, tam burası. Aynı yere gelmişsiniz. Hadi bay bay. Bir dakika, bir dakika. Ne oldu? Çocuklara iyi bakın, tamam mı? Benim bir tane sarı uzun saçı var ya kız, birisi de siyahlı saç. Ona ben çocuğum, ona daha dikkatli bakın, tamam mı? Tamam. Ay burası ne ya? Ha, pembe. Bak işte ben burası. Siz de kimsin? Sen kimsiniz? Benim güzel arkadaşlarımı... Sus, kapat çeneni. Bir dakika, siz ben değilsiniz. Evet. Oha. Oha. Tamam. Şimdi ben öğretmeniyim, sen de müdür. Tamam. Burada telefonlar yasak. Siz getirdiniz ama öğretmen de yasak değil. Alma. Çocuğum ne yapıyorsun? Hı. Sen de öğretmen ol. Ama sen müdürsün. İşte benim yanımdasın ki kavga çıkartmasın. Bugün matematiğimiz Türkçe. Türkçe çok kolay. Şimdi oğlum öyle yapma. Hadi birlikte.
Hayır, matematiğimiz başka bir şey. Hı. Şaka yaptım. Tamam. Başka bir şey ne acaba? Her neyse, kitapta zaten görebilirsiniz. Zaten. Bakın. Kim öğretecek? Ben. Ki önce sen parmağını kaldırdın. Hadi tamam. Ayşe'nin 5 tanesi elma var mı? Hı hı. Kuzeni geldi, bir 4 tanesini aldı. Şimdi Ayşe'nin elması kaç kalıyor? Bu çok zor. Sen onu yazmışsın yani. Ya nereden biliyorsun? Her neyse, sen oku sen. Sen bakıyorum ki çok çalışkansın sen. Tamam. Şimdi Zeynep'in bir tanesi, iki tanesi karpuzu varmış. Kardeşi geldi, bir, iki tane, bir, iki tane aldı. Şimdi Zeynep'in elması kaç kalıyor? Düşünün. 2. O az önce dediğimi 3 mü? Hı hı, 3. Evet, gerçek bildin. 2 tane mi aldı? Hı hı. Aferin. Can, sen galiba düşünüyorum. Bak sen çok çalışkansın. Sen çok çalışkansın ha. Bunun ismi ne? Benim adım Cahmer. Sus oğlum. Ne şap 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 şeyler söylüyorsun. Ya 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 ya. Ya.
O ne ya? Annemi kurtar. Anne. Büyük oğlan oldun şimdi anne beni kurtar. Ne o? Ne biz canavar mı? Şimdi yiyecek mi? Yo. E işte ne anneni istiyorsun? Şimdi gel matematiğimiz 3 sayfaya geçin. Tamam. Şimdi matematiğimiz meyveleri çizeceğiz. En sevdiğiniz ilk önce meyveler ne? Brokoli. Taklit ediyor gerizekalı. Ne? O Ece geldi ya. O brokoli dedi. Yok. Ece dedi ki ben havuç seviyorum. Abisi dedi ki Ali ben de brokoli seviyorum. Yalancıyı. Tamam ama aynısını demek yasak. Karpuz. Ben bilmiyorum. Başka başka seviyorum. Tamam. Ben kavunu seviyorum. Ben çileği seviyorum. Ben de su seviyorum. Oğlum her zaman sen su içiyorsun. Ben de her zaman emi içiyorsun. Emi. Hayır ya. Biz sasa. En sevdiğim yemek portakal. En sevdiğim yemek üzüm. Sen mango. Tamam. Hadi görüşürüz. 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 Gerizekalı. Ne yapıyorsun? Aa, ne oluyor? Ay, başım dönüyor. Kim? Çocukların. Neden? Bize sana gerizekalı dedi. Eğer bu videoya 10.000 like gelirse Ece buraya dönecek. Like atın, like atın, like atın, like atın, like atın.